Gizli Kitapçı ve Masal Diyarı. Bir kitapçıya giren çocuk, kitapların içine girerek maceralar yaşar. Bir zamanlar küçük bir kasabada herkesin bildiği ama kimsenin dikkat etmediği eski bir kitapçı vardı. Bu kitapçının adı The Secret Bookshop, yani Gizli Kitapçıydı. Bir gün meraklı mı meraklı küçük bir çocuk, Emily kasabanın sokaklarında dolaşırken o kitapçının önünden geçti. Camdaki eski yazıya baktı. Burada sadece kitap değil, hayal gücün de satılır. Emily'nin gözleri parladı. Hayal gücü mü? Bu çok eğlenceli olabilir diye düşündü ve içeri girdi. İçerisi tozlu raflarla ve eski kitap kokusuyla doluydu. Her yer sessizdi. Sadece kitapların fısıltısı duyuluyordu sanki. Tam o sırada yaşlı bir adam ortaya çıktı. Uzun beyaz sakalları vardı ve gözlüklerinin arkasından Emily'ye gülümsedi. "Hoş geldin Emily," dedi. Emily şaşırdı. "Benim adımı nereden biliyorsunuz?" diye sordu. Yaşlı adam göz kırptı. "Burası sırlarla dolu bir yer, unutma." Emily kitap raflarının arasında dolaşırken parlayan altın renkli bir kitap gördü. Üzerinde şu yazıyordu: Masal Diyarı. Kapı buradan açılır. Kitabı açtığı anda etraf parlamaya başladı ve kendini bambaşka bir yerde buldu. Rengarenk çiçekler, konuşan hayvanlar ve uçan kitaplar etrafındaydı. Karşısına minik bir tavşan çıktı. "Merhaba Emily, hoş geldin masal diyarına. Benim adım Oliver," dedi tavşan. Emily çok şaşırmıştı ama bir o kadar da mutluydu. "Burada herkes konuşabiliyor mu?" diye sordu. Oliver güldü. "Elbette. Burası hayallerin gerçek olduğu yer." Emily ve Oliver birlikte ormanda yürüdüler. Dev kelebeklerle uçtular, konuşan çiçeklerin şarkısını dinlediler, kibar ejderhalarla tanıştılar. Bir süre sonra Oliver, Emily'ye çok önemli bir görev verdi. Masal diyarının altın anahtarı kayboldu. Eğer onu bulamazsak kitapların kapısı kapanacak ve buradan geri dönemezsin. Emily cesurca başını salladı. "Korkmuyorum, bulacağım," dedi. Gittikleri ilk yer Şeker Dağı'ydı. Dağın tepesinde konuşan bir ayıcık vardı. Ayıcık, altın anahtarın gizemli gölün derinliklerinde olduğunu söyledi. Emily ve Oliver birlikte göle gittiler. Gölde yaşayan dost canlısı su kaplumbağası onlara yardım etti. Emily cesaretle suya daldı ve altın anahtarı buldu. Tam o sırada etraf yine parlamaya başladı. Emily kendini tekrar kitapçının içinde buldu. Elinde hala altın anahtar vardı. Yaşlı kitapçı gülümsedi. "Görevin bitti Emily. Artık her zaman kitapların içine girebilirsin. Çünkü sen hayal gücünün kapısını açtın."
Emily sevinçle kitabı kapattı ve dışarı çıktı. Artık sıradan bir gün bile onun için macera doluydu. Çünkü kitapların içindeki masallar gerçekti. Yeter ki hayal etmeyi unutmasın. Son.